Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin 2 kanalıma hoş geldiniz. Neyse şu 2'yi kaldıralım. Yine ben Gurbette Bir Gelin kanalına söyleyeyim. Yeni kanala, yeni kanalın, yeni sayfamın ismine daha alışamadım. Şu 2'yi söylemeyi hiç istemiyorum. Söylemeyeceğim de, normal rutin bir şekilde devam edelim. Önceki kanalım gibi. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Bugün yanımda kim var biliyor musunuz? Bugün yanımda kızım İlknur var.
Selam.
Elin gözükmüyor. Yap bakayım.
Merhaba.
Birazcık gözüktüm.
Olsun, ikinci kanal içinde belki bir şeyler olacak.
O kadar da olsun. <laughs>
Rengi çok yakıştı sana.
Teşekkür ederim.
Pembiş pembiş oldun.
Teşekkür ederim.
Yanakları falan. Yerim seni kız.
Oo. <laughs> Uzun zaman sonra İlknur'la dışarı çıkıyoruz arkadaşlar.
Yaklaşık yarım sene oluyor mu?
Nihayet. Yarım sene oluyor değil mi? Nihayet İlknur izine ayrıldı. İzin değil pardon. 2 gün izin oluyor işte ya.
Yani Urlaub değil. Yani 2 gün evdeyim.
Urlaub yani yaz tatili izini değil, hafta sonu diye.
İlk defa.
Aynen ilk defa.
Yoksa durmadan ansızın çalışıyordum.
Evet, durmaksızın. Yavaş kızım. Böyle kahvaltımızı yaptık. Anne dışarı çıkalım, dışarı çıkalım dedi. Birkaç eksiği var. Onları alacak giyim tarzında, değil mi?
Aynen.
Öyle. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın kızım? İyi misin? Biraz senden alalım. Ya da şey yapalım.
İyi.
Kamerayı dışarı vereyim. Değil mi? Dışarıyı.
Ben mi tutayım böyle kamerayı şöyle?
Hayır, ben tutarım. Evet, aldım. Kamera yolda. Anlat bakalım rahat bir şekilde.
Çalışıyorum. <laughs>
Çalışıyorsun.
Çok
Bu yeni kanal, yeni sayfa olduğu için İlknur nerede çalıştığını, ne yaptığını çok kısa bir şekilde anlatabilirsin.
sağlıkçıyım, hemşireyim.
Biraz bağır.
Sağlıkçıyım, hemşireyim. Hastanede çalışıyorum.
Hı hı.
Mesleğimi elime daha yeni aldım. 3 ay oluyor, 4 ay oluyor.
Tarih verelim mi? Çünkü bu videoyu belki birkaç ay sonra izleyenler olur.
Yani 7. ayın sonunda, 7. ayın 28'inde elime mesleğimi aldım.
2022 senesi.
Aynen. İşte 3 senelik bir sağlık okudum. Meslek okuluna gittim Almanya'da.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra en sonunda tabii ki ne de kazandım. Her şey yolunda gitti. Ay.
Çok şükür.
Şimdi de yoğun bakımda çalışıyorum. Hedeflerime ulaştım, Allah'a şükürler olsun.
Çok şükür.
Bu arabada öndeki de gitsin mi gitmesin mi?
Olsun kızım, acele etme.
Anlamadım.
Acele etmekteyiz.
Neyse, evet, yoğun bakımdan çalışıyorum. Nöroloji bölümünde beyin hastalıkları üzeri.
Hı hı.
Beyin kanamasından sonra, beyin felçinden sonra, tıkışlamadan sonra falan öyle şeylere bakıyoruz.
Hı. Hastalara.
Hastalara entübe ediyoruz vesaire, uyutuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte komada olanlara hepsine bakıyoruz.
Hı hı.
Öyle yani.
Allah sağlıkçılarımızın yar ve yardımcısı olsun.
Amin.
Doktorlarımızın, sağlıkçılarımızın.
Burada sağlıkta çalışanlar ya da hastane çalışanlar bilir, %100 çalışıyorum. Hani 100%.
Hı hı.
Yani bayağı bir yoğun.
Evet.
Yani, yani yoğun derken fazla evde kalmıyorum.
Dediğim gibi.
Haftanın 7 günü çalışıyorum. Bir gün arayla. Yani 7 gün çalışıyorsan bir gün izin veriyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra işte 3 valideli çalışıyorum var diye.
Var diye.
Akşam, gece nöbeti. Sonra sabahları çalışıyorum.
Hı hı.
<laughs> Öyle.
Zor oluyor değil mi İlknur? Nöbet. Üç vardiyeli çalışmak.
Ya sabahları zor oluyor.
Hı hı.
Ben akşam bir de nöbet daha rahat oluyor ama akşam sabahları kalkmak bana çok çok zor geliyor.
Hı hı.
Hele ki ne kış ayında. Dışarısı karanlıkken
Hı hı.
ay ne bileyim mesela geçen saat 6.30'da orada böyle oturuyordum bilgisayarın karşısında, camdan baktım.
Hı hı.
Dışarıda hala ay var.
Ya ama siz
Yani biz bile iş başındayız.
ya mecbur.
Mecbur yani, onun lafım yok da.
Hı hı.
Yani bir tuhafıma gitti. Millet saat 7, 6.30'da kalkıyor.
Hı.
Saati ötüyor. Biz 6.30'da iş başındayız.
Aynen öyle.
Ama mecbur, yapacak bir şey yok.
Dediğim gibi Allah yar ve yardımcınız olsun kızım. Kolay iş yok. Ekmek aslanın ağzında.
E, tabii ki orası öyle de.
Rabbim vücut sağlığı versin de
Amin. Gerçi Almanya'nın sağlık sistemini bilenler ya da sağlıklı olanlar da bilir ne kadar kötü olduğunu.
çalışın. Hı
Almanya'nın batmış durumda olduğunu da zaten biliyorlar. Yeni bir şey değil.
hı hı
Çok zorluk çekiyoruz hepimiz.
hı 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 hı.
Personel az olduğu için genellikle Almanya'da iki valideli iki valide yaptığımız bile oluyor.
Evet. Vardiya kızım.
Yani sabah çalışırken mecbur akşam validesine de kalmalısın.
Evet.
Yani 18 saat çalışmış oluyorsun
He, evet anladım.
bir günde.
Çünkü personel yok yani hemşireler yok, sağlıkçı yok.
Aynen. Yani şu an benim başıma daha öyle bir şey gelmedi çok.
Kısıtlı.
Ne yaptılar buraya böyle ya?
İnşaat.
Sadece bir 3 ay Türkiye'deydim ben. Ne oldu?
<laughs> Mahvetmişler her yeri.
<laughs> Allah Allah, ilk defa valla çıkıyorum. Kaç ay sonra?
Evet.
Çünkü Türkiye'den gelir gelmez izinden sonra işe başladım.
Hemen işbaşıydı ertesi gün.
İşe başladıktan sonra şu an ben ilk defa evde, yani ondan önce de evdeydim ama
Hı hı.
Bir gün arayla evdeydim. O zamanlarda çok yorgun olduğum için hiçbir şey böyle hevesim yoktu diye çıkmazdım ama bugün ilk defa çıkıyorum çünkü ben de bıktım artık.
Hı hı. Hı hı. Yoruldun artık değil mi?
Aynen. Biraz değişiklik olsun.
Yani dışarı çıkıp değişiklik olsun. Nefes almak, farklı yerleri görmek.
Aynen.
Aynen.
Öyle yani.
Can sağlığı kızım.
Ama 2-3 ay Türkiye'de bayağı bir iyi geldi insana ya.
Evet, bayağı bir dinlendik.
Ne kadar stresli olsa da
Güzeldi.
güzeldi.
Çok güzeldi.
Mı uygun duruyor?
O güzel aslında. Değil mi arkadaşlar?
YouTube'da mı çek? Ha sen YouTube'a mı çek?
Hı hı.
Hmm.
Sence?
Nerede?
Sıkıyor mu?
Altı nasıl? Sanki kaygan gibi.
Yok, onun altı kaymaz İlknur, lastik çünkü.
Ya güzel de.
Hmm.
Kaymaz değil mi? Baksana ama.
Hı hı.
Çizgileri yok.
Profilleri mi yok?
Şöyle çizgi.
Hmm.
Bilmiyorum. Burada bana kısa geldi.
Başka bak o zaman kızım. Bir sürü ayakkabılar var şurada.
Yok.
Arkadaşlar çok kalabalık. O yüzden rahat çekim yapamıyorum. Aşırı derecede kalabalık.
Ben de bunları istiyorum.
Ne hoşuna gitti? Evet, güzel cidden de.
Ceketime de uyardı.
Hmm.
Çantama, ceketime hepsine uyar.
Tam takım olurdu. Aynen.
Ama
Al beyaz diye mi? Yani şey açık renk diye mi almak istemiyorsun?
ya hem o hem şey
Süvet.
bu benim kış ceketim değil ki.
Anladım.
Öyle ceket işte.
Ya.
Ama çok güzel.
Hmm.
Bir de fermuarlı.
Zaten arabanla gidip geliyorsun İlknur. Hani rengi kirlenecek diye şey yapma.
Bakıyorum da bedenim yok yine. 38, 37 var.
Hmm.
Ben de 36 giymiyorum.
Hadi bakalım devam bak sen.
Yoksa diğer tarafa mı gitsem?
Hı?
Diğer tarafa mı gitsem?
Diğer mağazaya mı?
Hmm.
Olur.
Şeye. Neydi onun ismi? Burası Göt. Diğeri neydi?
Bura Görtz.
Şukay.
Şukaya. Hı.
Siyah ya.
Hı.
Uzun.
Hı. Azıcık geri gider misin? Şimdi arkadaşlar sizce hangisi? Bir de öbürünü yap öyle. Öbür ayakkabıyı yap. Evet. Evet. Bence aynen.
Krem rengi olanı güzel bence. Düz durur musun İlknur? İlknur ama karar veremedi.
Çünkü benim niyetim hep böyleydi.
Hı hı.
Şimdi bu önüme çıktı. Gerçi bu da çok hoşuma gidiyor. Dediğim gibi ceketimle falan çok uyuyor ama.
Ya.
Yani telefonun kabından bile uyuyor. <laughs>
<laughs> Aynen. Bence o İlknur. Fiyatı nasıl? Fiyat ne?
100.
Aa, bak arkandaki bayanda da o ayakkabıdan var.
100 euro.
100 euro mu?
Bu da 70.
Siyahı ne? Biraz geri git. Siyahı.
70.
Siyahı 70 euro. Krem rengisi 100 euro.
100.
Rahat mı peki?
Rahat. Bak bu kayıyor.
Hı. Ama öbürü kaymıyor.
Bu kaymıyor.
Bence o İlknur.
Tamam.
Hadi yürü. Kararsız kaldı arkadaşlar. İkide bir gidip gelir yanıma artık. Hangisi olsun diye. Bir de çeşit çok olduğu için karar veremiyor. Dediğim gibi burası çok kalabalık. Aşırı derecede. Sanki bu kış herkes ayakkabılara yükleniyor gibi. Demek ki bu kış herkesin ayakkabısı <laughs> yırtık ve eski. Belli oluyor. Evet, İlknur tekrardan deniyor. Rahatına bakıyor bence. Öbür eşini de giyiyor. Geldi. Bence o. Bu kadar niye yaklaşıyorsun? Gitsene. Ha. Kovaladım ve gitti. Gitsene dedim gitti. Şimdi kutuyla geldi. Alıyorsun değil mi onu?
Galiba.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun İlknur.
Sağ ol.
Şimdi aldık arkadaşlar. Giyinmek istiyor hemen. Çıkarma kızım, o çıkar anne. He?
Olsun.
Arkadaşlar 100 euro demiştik. %20 de indirim varmış. 80 euroya mı geldi kızım?
Evet. Kadın nasıl bakıyor? <laughs>
İyi hadi bakalım. Güle güle giy.
Sağ ol anne.
Ay köpek nasıl korkuttu beni. Çok kalabalık, aşırı derecede. Mağazaların içi daha kalabalık. Evet, bizler AVM'den çıktık. Elbe Einkaufszentrum'daydık. Elbe Einkaufszentrum değil mi orası?
Hı.
Şaşırttım bir ara.
Fazla da gezemedim arkadaşlar. Öyle kapalı AVM'lere girdiğim zaman ayaklarımdan sanki böyle elektrik gidiyor, aşağı doğru çekiyor gibi.
Bugün ayın kaçı? Ha, dükkan bugün yeni açıldı.
Ne dükkanı?
O gitmek istediğim yer.
Git kızım.
Bugün yeni açılış yaptı bu.
Git.
O zaman orası çok kalabalıktır şimdi.
Bir bakarız canım, araba var sonuçta. Arabayla gideceğiz. Bir şey olmaz. Böyle arkadaşlar, ne aldık? İlknur ayakkabılarını aldı, ayağına geçirdi hemen. Zaten sizinle de paylaştık. Başka da hiçbir şey yapmadık. Bir de İlknur DM'e uğradı. Ben DM'e gitmedim. İlknur ben gelmeyeceğim dedim. Sen git. Ben arabada İlknur'u bekledim. Böyle sizinle birazcık dertleştik bu videoda. Bizleri izlediğiniz için, dinlediğiniz için de teşekkür ederiz. Bizler şimdi eve geçiyoruz. Ben veya bizler burada videomuzu kapatalım arkadaşlar. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Ücretsiz bir şekilde abone olmanızı bekliyorum inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka video blogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.